Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Görselliği, sunumunun şıklığı ve lezzetiyle favoriniz olacak bir revani tarifiyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Revanimin hazırlığına öncelikle şerbetiyle başlıyorum. Küçük bir tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker alıyorum. Üzerine üç su bardağı su ilave ediyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. Karıştırarak ocağa alıyorum. Tatlımın şerbeti için dörtte bir limonu da ilave ediyorum ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu şerbetinin daha sonra şekerlenmemesi için önemli bir nokta. Şimdi revanimin kekini hazırlamaya başlıyorum. Karıştırma kabıma iki tane yumurtayı alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve mikserle çırpıyorum. Şeker eriyip beyazlaşıp köpürene kadar çırpmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm yüz mililitrelik çay bardağı. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir limon kabuğu rendesi ekliyorum. Beyaz kısımlarını rendelememeye dikkat ediyorum. Aksi takdirde tatlımıza acı bir tat verecektir. Bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Yumurtaları söndürmeden çırpmaya devam ediyorum. Sıvı malzemeler karışınca bir çay bardağı irmik ilave ediyorum. Tatlım için gerekli olan bir su bardağı unu da ilave ediyorum ve mikserin düşük ayarında çırpmaya devam ediyorum. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne, yoğurdun kıvamına ve unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Artık tatlımın hamuru hazır. Porsiyonluk revanilerimi pişireceğim kalıbımı daha önceden tereyağı ile yağlayarak hazırlamıştım. Şimdi hamurumu kepçe ile kalıbıma paylaştırıyorum. Benim bu ölçülerle on tane porsiyonluk revanim oldu. Tepsimi birkaç kez tezgaha vurduktan sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırına göndererek kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Tatlılarım pişti ve fırından çıkardım. İlk sıcaklığı çıkan tatlılarımı şimdi ılık şerbetiyle buluşturuyorum.
Şerbetini azar azar çektikçe vermeye özen gösteriyorum. Şerbetini daha kolay çekmesi için kürdanla delikler açıyorum. Tatlılarımı kalıbından çıkartarak uygun bir tepsiye alıyorum. Alt üst ederek şerbetini kolay çekmesini sağlıyorum. Şimdi tatlımı süslemede kullanacağım krem şantiyi hazırlıyorum. Karıştırma kabıma bir paket toz krem şantiyi alıyorum ve üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Kıvam alana kadar çırpıyorum. Hazır olan şantimi büyük boy tırtıklı duy taktığım şanti torbasına dolduruyorum. Tatlıyı istediğiniz şekilde zevkinize göre süsleyebilirsiniz. İsterseniz tatlının bu boşluklarını kendi hazırladığınız krema veya sevdiğiniz malzemelerle de doldurabilirsiniz. Tatlımın üzerine toz antep fıstığı serpiyorum. Nar taneleriyle de süsledikten sonra birkaç saat dinlendiriyorum ve servise hazırlıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimle ilgili sorularınız veya görüşleriniz olduğunda yorumlarda bildirirseniz gördüğüm anda en kısa zamanda geri dönüş yaparım. Şimdi bir de tatlımın iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Şerbetini tam çeken yumuşacık harika bir tatlı oldu. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.